Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cemre'yle beraber harika bir video yapacağız. Cemre, bugün ne yapacağımızı anlat.
Arkadaşlar bu fikir benim aklıma geldiği için ben size ne yapacağımızı anlatacağım. O telefonu bırakır mısın abicim?
Bir şey göstereceğim ama Cemre sana öncelikle.
Tamam. Arkadaşlar bugün abur cuburları deneyeceğiz. Abimizle yanımızda iki tane füste aldık.
Bir de Oreo bisküvi, Negro, bir de Canga.
Canga. Negro değil artık, değişti. Oreo ve Nero.
Negro, Negro.
Nero.
Negro.
Nero.
Negro.
Ters ol bak.
Negro, Negro.
Ne? Hayır, Nero.
Ben biliyorum Negro.
Ne değişti abi?
Ya sus be.
Bak Nero.
Nero.
Nero gördün mü? Değişti.
Ha, Nero ise Nero. Şunu alacağım ben Cemre bak. Tabi 8 Ultra. Param olunca bunu alacağım.
Tamam.
Geniş açılı kamera da var ön kamerada.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar artık videomuza başlayalım isterseniz.
Evet.
İlk önce içeceklerimizi içelim. Oh be. Dilim damağım kurudu. İlk olarak Oreo'dan başlayalım. Şeyden, Negro'dan başlayalım.
Nero'dan başlayalım.
Biz biraz bunları yedik de aç göz olduğumuz için. Bir dakika bunu kırık.
Şey, onu ye böyle bir parça at.
Tamam. Kırık senin olsun. Atma! Atma! Yeme.
Allah Allah.
Gene kırık benim. Allah bekle. Yiyoruz. 3, 2, 1.
2 1. Bunlar var ya, eşek şakası yapalım.
Bu. Al şunu.
Eşek şakası yapalım bunlar. Eşek şakası. Şimdi Oreo'larımızı tadacağız. Daha sonra da Canga'yı.
One. One.
Ben 1 milyon veriyorum.
Sonsuz sayı.
Sonsuz sayı. İyi fikir. Oh. Daha babaannem bize çay koyacak ya.
Koymasın, ben çay içerim. Evet içerim. Arkadaşlar bunların hepsi kırık çıkıyor ya.
Önemli değil Cemre, önemli değil.
Rezillik. Böyle bir rezillik olur mu ya?
Olmaz.
Gerçekten bana iki parça düştü. Ya anneciğim biz bunu şey yapıyoruz. Neyse. 3, 2, 1.
2 1.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Nero'yla Oreo birbirlerine çok benziyorlar. Ama kurabiyelerinin tatları farklı. Aa, dişlerinize bakın, simsiyah.
Kimin yüzüne?
Kırmızı.
Bir göster bakayım.
Aa.
İşte ne? Mukbang mi yapıyoruz şu an? Yoksa abur cubur denedik mi?
Abur cubur denedik artı mukbang.
Ne? Puan mı?
Puan.
Yine bir desilyon dedim şimdi ama.
Sonsuz sayı.
Sonsuz sayı güzel. Güzel, aferin. Bu durumda kazanan kim olacak?
Tekrardan meyve suyu.
Kazanan kim olacak?
Onu hiç bilmiyorum. Bence Canga ile Oreo kazanacak.
Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum.
Üçü de kazanabilir.
Bu arada size bir şey demek istiyorum. Eğer benim çok param olunca bu YouTube'dan eğer para kazanabilirsem eğer şey almayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendime 2 hatta 5 şey almayı, 6 şey almayı düşünüyorum. Birincisi şu olacak arkadaşlar. Şöyle kamerayı göstereyim. Galaxy Tab S8 Ultra.
Çekil, çek, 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 elini çek.
Bunu almayı düşünüyorum. Ayrıca şunu S22 Ultra, sonra şey almayı düşünüyorum.
Aa!
Watch 4 Classic. Onu şöyle göstereyim.
Bunun yarısını içiyorsun. Bir dakika, içmiyorsun.
Bir dakika. Arkadaşlarıma göstereceğim.
Çekil.
Galaxy Watch 4 Classic.
Tek abone olan kişi benim yalnız.
Bunu alacağım. Ondan sonra diğerleri de olacak. Galaxy Buds 2.
Şöyle birazcık daha.
Bunları alacağım. Böyle biraz uzakta tutacağım. Şöyle bir daha fotoğrafını göstereyim size arkadaşlar.
Anneciğim koyabilir misin?
Şöyle. Buds 2. Bilmem görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Hadi.
Bir dakika Cemre dur. Şöyle. Buds Pro. Galaxy Buds Pro. Bunları alacağım.
Şu benim değil mi? Bu benim değil mi?
Bir de şey alacağım arkadaşlar son olarak. Şey alacağım. Ne alsam paramla. Param olunca bir de şöyle bir çakı almayı düşünüyorum. Bunu yazlıkta balık avlamak için, yani balık pişirmek için kullanacağım.
Eridi, eridi, eridi.
Bunu şey yapacağım.
Şöyle cangamız gerçekten badem.
Şu Z serisini hiç saymıyorum arkadaşlar. Tasarımına bakar mısınız? Çok kötü.
Bakayım.
Katlanabilir olması.
Evet, çok küçük gerçekten.
Bunu saymıyorum.
Yani ama kendime biraz büyük verdim de ben cangaya aşığımdır.
Ben de.
Şunu sen ye.
Bu kadar yani. Bir tabletim için SD kart almayı düşünüyorum. Hafıza kartı. İyi mi olur?
Karameli.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Bir de param olunca yine arkadaşlar şey almayı düşünüyorum.
Anneciğim el bezimi verebilir misin salonda?
Al buna sildim temiz ben yıkadım bunu.
Param olunca arkadaşlar şunu da alacağım. Renault Twizy.
Aa, aa.
Şunu alacağım, Renault Twizy. Bilmem görüyor musunuz ama bunu alacağım. Şöyle yakından göstereyim. Bunları alacağım yani. Şimdi puan verelim Canga'ya da. Ben bu sefer sonsuz sayı. Sonsuz sayı. Söylesene kaç puan veriyorsun? Sonsuz sayı. Evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha son... Ne?
Kazanan. Kazanan.
Bu durumda kazanan
Ve arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videoda Jenga'nın başka türlerine ve fiyatlarına bakacağız. Oreo'nun da Negro'nun da. Hadi gel başlayalım.
Hızlı mix.
Hadi başlayalım. Abi.
Aha! <laughs> Hızlı mix mi?
Hadi videomuza devam edelim.
Vallahi Samsung harika yapıyor lan.
Verir misin?
Bende duracak.
Şimdi arkadaşlar Jenga'nın başka türlü Canga'sına bakacağız. Ben hemen bakayım. Ben Jenga'ya bakacağım. Sen Oreo'ya. Ben de Negro'ya. Tamam mı?
Tamam. Google'dan Chrome'a.
Yok ben Google. Ah ne oldu be? Yanlışlıkla yaptım. Ah. <laughs> Sen de mi bir tweet'e baktın bugün? Ben de baktım.
Canga değil, Canga. Canga.
Ya sen oha.
Hemen çıktı.
Keşke bunlar Türkiye'de olsa. Görüyor musun? Eti Jenga'nın şöyle şeyleri varmış.
Kare çikolatası.
Hayır, böyle paketlerde satılan çikolatası.
Bir de o sarı olan var, dark var.
Bir de şu var, Janga Dark.
Danga dark. Siyah olan.
Bitter çikolatalı olan.
Evet.
Bir de Canga gofret var. Ne yapıyorsun he?
Canga gofretimize. Oha! Bu keşke Türkiye'de olsaydı.
Canga Gold.
Kesinlikle hepsini alırdım.
Evet. Intense Gold gibi.
Ve Canga Gold var.
Brownie Intense.
Ondan sonra aa durun. Fiyatlarına da bakalım. Canga gofretin fiyatı
Şu an 7.95 falandır.
hayır, 34 liraymış orada.
Gram o, gram gram.
Neyse. 9.20.
Homurdanma ya.
Hı?
Homurdanarak niye konuşuyorsun ki? Ağzında bir de şey var.
Biz
Ulan sana böyle bir zaman gebereceğim.
<laughs> arkadaşlar neyse.
Git oğlum.
Video çekiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar özür dileriz. Siz bunları duymayın. Canga'nın altın goldlusu
Videoyu orada kesmekle iyi yaptın he.
kestik evet. Canga'nın gold olan Canga türü 9.28. Şeye bakalım bir de.
Lan ne yapıyorsun? YouTube Premium niye açıyorsun?
Dur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? YouTube Premium niye açıyorsun ya?
Ver.
YouTube'u açıyorsun.
Biliyorum, yanlışlıkla yaptım.
Sen niye yapamıyorsun? Bırak, bırak ben yaparım. Bir de telefon kullanacağım diyorsun. Kendi telefonunu bile öyle kullanıyorsun. 3.75'miş vergi dahil. Şeyde 5'ler fresh'te. 5'ler fresh. Ne? Ben deli miyim? Senin var ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.